Bir şeye ihtiyacın olursa ben aşağıdayım.
Sen aşağıdayken bir şeye ihtiyacım olacağını sanmıyorum. Hı. Ne zayıf bir erkekle evlendim diyorsan, yol yakınken vazgeçmeni öneririm.
İçinden geldiği gibi olmak ya da ağlayabilmek mi zayıflık? Babam dahil, hayatım boyunca karşılaştığım hiçbir erkek yanımda ağlamadı biliyor musun? Bence bu zayıflık değil. Büyük cesaret. İyi ki geldin Feyza. Neler olduğunu bilemezsin.
Sen de. Daha hangi taşın altından Nil adı çıkacak merak ediyorum.
Uzmanlık alanı mezar taşları.
Ah canım, yazık sana. Geçmiş olsun valla. Ne diyeceğimi şey edemedim yani.
Sağ ol.
Ne yapayım? Sizden başka kimim var ki şu hayatta ya? İkinize de kıyamam. Size kıyan da karşısında beni bulur. Demedi demeyin sonra. Bakmayın böyle durduğuma. İstesem çok kıyıcı bir insan olabilirim yani. <laughs> Sonra sizin için sahtekarlar dedi. <laughs> Benim erkek arkadaşım sizden böyle söz ediyor yani. <laughs>
Nihat mı?
Nihat ya Nihat.
Bir şey mi dedim ben?
Evet Nihat dedin.
<laughs> Demeyin ya demeyin. Demeyin. <laughs> Tamam. Geçti. Kusura bakmayın. O kadar şeyin üzerine bir de benle uğraşıyorsunuz. Çok dolmuşum. Neyse açıldım biraz.
Bizim yüzümüzden.
Sen bu çocuğa aşık olmuşsun.
Evet, oldum galiba. <laughs>
Arada kaldın. İkili oynamak yordu seni.
Öyle mi dersiniz? Ne bileyim, uzun süredir ilk kez birinden hoşlandım. Hem de körün taşı gibi gidip düşmanın adamına çarpıldım. <laughs> Yalan, dolan, sahtekarlık bana göre değil ki. Yüzüme gözüme bulaştıracağım diye ödüm patlıyor. E, biraz patavatsızlık da var bende.
Biraz.
Ya dalga geçme.
Feyza bak, ikimiz de seni çok seviyoruz.
Gerçekten mi?
Ha, bu soru banaydı sanırım. Senden başka dostumuz yok Feyza.
Hem yeterince şey yüklendin zaten. Ama sonuçta bu bizim davamız.
Öyle söyleme.
Ama öyle. Bu durum seni mutsuz ediyorsa, kendini kötü hissediyorsan vazgeçebilirsin. Tıpkı oynadığımız şu oyunda olduğu gibi. Bizi atom ortakları diye düşün. İşin dışında zaten beraberiz. Belki bu Nihat'a duyduğun suçluluk duygusunu biraz daha hafifletir ha? Ne dersin?
Bu iyiliğini unutmayacağım Tunç. Her şey için sağ ol.
Erken bir teşekkür olmasını istemem. Bu olayı saklamayı sadece Melek kendine gelene kadarki süre için kabul ettim.
Hayatını riske atamayız. Bu bir kaza değildi biliyorsun. Yaşadığını öğrenirlerse yarım bıraktıkları işi tamamlamaya kalkabilirler.
Her neyse, seninle açık konuşacağım. Birincisi, gözüm üzerinizde olacak. Her gün durumdan haberdar edilmek istiyorum.
Tabii. İkincisi?
Onu daha fazla burada tutamam. Dün pazardı. Hadi bugün sekretere izin verip randevuları iptal ettim. Ama başka hastaların da bana ihtiyacı var.
Aslında ben de bu konuyu sana danışmak için vaktini aldım. Eve götürmeme imkan yok. Eşim ve oğlum evdeyken doğru değil ama yalnız da kalamaz sanırım. Pansuman yapmak da gerekiyor. Yani tanıdığın güvenilir bir hasta bakıcı falan var mı diye soracaktım sana.
Bir düşünelim. Güvenilir, hasta bakıcı. Aslında biri var. Ama nasıl diyeyim?
Ama
Yusuf. Adı Yusuf. Da Yusuf biraz şeydir.
nedir?
Garip. Peki ona nerede bakmasını tercih edersin?
Aslında benim valide yalnız yaşıyor ama orada kalması da doğru olmaz.
Evet, kabul etmek gerek. Hastamız biraz sıra dışı.
Bir stüdyo daire tutsam diyorum.
İsterseniz evimde bakabilirim.
Şey, teşekkür ederim. Aslına bakarsanız buna sevinirim.
Önemli değil.
Size her türlü maddi imkanı sağlayabilirim. Ne gerekiyorsa tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilirim.
İhtiyacımız olan acısını dindirmek. Para şu an düşünülecek en son şey.
Öpüşmek güzel bir şey mi?
Evet.
Olabilir.
Siz hiç öpüştünüz mü?
Olabilir.
Hayır.
Hangisi?
Pamuk Prenses ve Uyuyan Güzel masallarını hatırlıyorsun değil mi?
Hı hı.
Biliyorsun ikisi de kötü insanlar tarafından sonsuza kadar uykuya mahkum edilmişlerdi. Onları hayata döndüren bir prensin öpücüğü olmuştu. Tıpkı bir yaşam iksiri gibi.
Vay be, kadınlar çok şanslı.
Değil mi?
Çirkin kurbağayı bir öpücükle prense dönüştürenin de bir prenses olduğunu hatırlatırım beyler.
Iıı. Onlar hep sarılıp öpüşüyor.
Demek birbirlerini çok seviyorlar.
Siz sevmiyor musunuz?
Eh, sevgiyi göstermenin birçok yolu vardır oğlum. Bazen bir bakış sımsıkı sarılmaktan çok daha iyi ısıtır.
Siz neden aynı yatak yatmıyorsunuz?
Eh, şunları mutfağa bırakayım.
Şunları mutfağa bırakayım.
Çocuk odası hazırlanınca artık geceleri orada uyunacak, anlaştık mı?
Sen de azıcık gelirsin.
Pazarlık yok küçük bey. Kay bakalım.
Keşke o da yanımıza gelse. Filmlerdeki gibi hep beraber uyusak.
Gerçek hayatta her şey filmlerdeki gibi yaşanmaz be oğlum.
Tüh be.
<laughs> Bence de. Tüh be.
Tüh be. <laughs>
<laughs>